Merhaba arkadaşlar, Aşk Chase kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz. Karamel yapım imzasına taşıyan bölümleriyle yayın hayatına Türkçemizde devam eden sevilen dizimiz. Emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından sizlere özel yepyeni kareleri topladım arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anındayız. Haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için bizlere destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi çabarsınız değerli izleyicilerim. Her zaman bizimle kalın. kalın